yüz doksan ikinci sorumuz, kenar uzunlukları otuz altı santimetre ve kırk sekiz santimetre olan dikdörtgen verilmiş. E, iç artmayacak şekilde en az sayıda kare parçalara ayrılıp tüm parçaların alanların ölçüleri e, eş boyuttaki kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Bakın burada en az sayıda kareye ayrılacak diyor. Bu karelerin birbirine eş olduğunu söylüyor mu? Bu çarpan katlardaki e, E B O P'la bilgisi yok bunun, değil mi? Burada eş deseydi evet, e, o zaman E B O P devreye girecekti. Şöyle yapabiliriz bakın. E, otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı değil mi? Buraya on iki santimetre kalıyor. Bunları da üçe böldüğümüzde on iki, on iki, on iki değil mi? Her yer burada ne olacaktır? on iki. Yani bir, iki, üç, dört tane karemiz oldu değil mi? Ee, burada otuz altı ile otuz altının çarpımı e, ne yapıyor? bin küsurlarda bir sayı yapıyor değil mi burada? E, on iki kere on iki kaç? yüz kırk dört. Bu yüz kırk dört, bu yüz kırk dört, e, bu da yüz kırk dört değil mi? Bunların her biri diyor e, kartlara yazılıyor. Toplam dört tane var. yüz kırk dört yazan kaç tane? yüz kırk dört yazan üç tane. O halde olasılığımız nedir? üç bölü dörttür. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.